Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ıspanaklı bir ay böreği tarifim var. Gerçekten çok güzel bir börek arkadaşlar. Hemen şöyle malzemelere geçeyim. 2,5 su bardağı kadar ılıttığım suyum var. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar maya var. Bir yemek kaşığı kadar şeker var. Şöyle bir hemen karıştırayım. 6 su bardağı un hazırladım. Şöyle birazını koyacağım. Şöyle bakın. Kanalıma yeni gelen, abone olan arkadaşlarım hoş geldiniz. Abone değilseniz de abone olup like atabilirsiniz. Bana bu şekilde destek verebilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Şöyle hemen bir yoğurayım. 6 su bardağı hazırladım. 2,5 su bardağı suya. Bakalım ne kadar kullanacağım. Tam detaylı bir şekilde yazarım arkadaşlar. Şöyle hemen hamurumu toparlayayım. Kalanını da ekliyorum. Ne sert ne yumuşak bir hamur olacak arkadaşlar. Oklavayla biraz açacağımız için oklava yapışmaması gerekiyor. Şöyle bir yarım su bardağı daha ekleyeceğim. Şöyle bir toparlayayım hemen. Bir yarım su bardağı un ekleyeyim. Unu da ekledim. Hemen hamuru toparlayacağım hızlıca. Elim bırakana kadar yoğurmam gerekiyor. Şu şekilde bakın. Avucunuzun içiyle hemen hızlıca toparladım. Kabımıza yapışmadı hamur.
Yarım kilo ıspanağı yıkadım arkadaşlar. Önce soğanını kavurdum. Baharatlarını attım. Ispanağı doğradıktan sonra soğanları üzerine attım arkadaşlar. Soğuduktan sonra ben ıspanağı kavurmuyorum. Çiğ ıspanağın üzerine kavrulmuş soğanları ekliyorum. O şekilde yapıyorum bu böreği. Şöyle hemen hamurum toparlandı. Hamurum kıvamı oldu. Elimi bıraktı. Bakın elimi yıkamadım, görüyorsunuz. Şöyle hızlıca toparladım. Tezgahımı hemen unlayayım. Hamuru mayalandırmayacağım. Yuvarlak yuvarlak beze haline getirdikten sonra mayalandıracağım arkadaşlar. Çünkü çok az maya kullandım. Gerek yok mayalandırmaya. Şöyle tezgahımı hemen unlayayım. Şöyle tezgahımı çok az unlayacağım. Yoğurdum hamuru tezgaha alıyorum hemen. Şöyle bastırıyorum. Hemen üzerinde unluyorum. Hemen benim pratik kesme şeklimle arkadaşlar hemen şöyle bakın kesiyorum. Ufak ufak bezeler olacak. Yani mandalina büyüklüğünde. Çok büyük değil. Bakın şöyle. Çünkü ay böreği olacağı için çok büyük olmasına gerek yok. Bu şekilde hepsini böleyim arkadaşlar. Evet, bezeler haline ayıracağım şimdi. Şöyle bakın. Tabağımı da hemen biraz unlayacağım. Bu börek aslında arkadaşlar sacın üzerinde çok güzel oluyor. Normalde müstakil evi olanlar gerçekten bu bahçeye yaptığımız saçların üzerinde yaparsak gerçekten daha güzel kabarıyor, daha güzel oluyor. Tabii bizim şimdi şartlarımız öyle el vermediği için mecbur ocağın üzerinde yapacağız. Evi müsait olanlar dediğim gibi sacın üzerinde yaparsa daha güzel olur. Şöyle hemen hamurlarımı toparladım. Evet, bezeler halinde ayırdım. Şöyle üzerini hemen unlayacağım. Temiz bir bez örtüp şöyle kenara alıyorum. İç harcını göstereyim arkadaşlar. Dediğim gibi yarım kilo ıspanağı doğradım. 2 tane orta boy soğanı güzelce kavurdum. Pul biber, toz biber, kırmızı biber, karabiber, tuzla hepsini karıştırdım. Şöyle 5 dakika kadar kavurup soğanı soğuttum ve ıspanakların üzerine döktüm. Sıcağıyla dökmedim çünkü ıspanağı sulandırmasını istemedim. Bakın hiçbir şekilde sulandırmadı arkadaşlar. Soğuk dökerseniz daha güzel olur. Hemen şimdi yapımına geçelim.
Hamurumuzu hemen açalım. Şöyle tezgahımı unlayacağım. Şuradan bir tane beze alacağım. Şöyle bakın, elimle bastırıyorum hemen. Tekrar üzerine şöyle biraz unladıktan sonra hamurumuzu açalım hemen. Çok büyük bir hamur açmayacağız. Servis tabağı büyüklüğü kadar olsa yeterli. Yani tavamıza sığacak şekilde. Şöyle. Çok ince olmayacak, çok da kalın hamur olmayacak arkadaşlar. Evet, yeterli böyle. Şimdi iç harcımızdan şöyle bir kaşık alalım. Şöyle hamurumuzun yarısını kaplayacak şekilde eşit bir şekilde ıspanaklarımızı paylaştıralım. Sonra şöyle kapatıyorum bakın. Orta kısmına bastırmıyorum. Kenarlarına şöyle parmak uçlarımla kapatıyorum. Pişerken açılmasın diye. Evet, şimdi bu hamurumuzu kenara alacağım. Bu şekilde hepsini hazırlayacağım arkadaşlar. Tekrar şöyle bir tane daha açacağım. Tavamı ısıttım arkadaşlar. Şöyle açtım. Böreklere bakın. Ben ikişer tane koyuyorum. Çünkü iki tane sığıyor. Şöyle. Altı kızarana kadar bekleyeceğim şimdi. Döküm bir tavada pişiriyorum. Gerçekten çok güzel oluyor. Şimdi şöyle çevireyim hemen. Ben yağlamıyorum arkadaşlar. Çünkü çok ağır oluyor. Hem içi yağlı hem dışı yağlı. Dilerseniz üzerine böyle piştikten sonra çok az bir tereyağı sürebilirsiniz. Kabarmaya başladı bakın.
Tekrar şöyle bir daha kızartayım. Gerçekten çok güzel oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın. Böreklerim pişti, çok güzel oldu. Şöyle ilk yaptığım soğuyanlardan bir tane alayım. Gerçekten çok güzel oldu. Yapanlara, deneyenlere afiyet olsun.